Yerden şimdi uzun çıktı. Karşılayan Sercan. İlker. Alper. Doğukan'ın önüne bir top. Doğukan. Doğukan gol oldu. Maçın
Elin oldu ya. Ya hoca elin oldu ya. Elin aldı. Elin aldı.
Evet, itiraz var. Can. Altan mücadelesi. Altan Sağlık. Şimdi pasını Alper'e gönderdi. Alperen pası Doğukan. Tehlikeli bir pozisyon Dodo. İçeriye güzel bir orta yaptı Alper. Alper Yener. Çok güzel bir gol attı Doğukan. Adrese teslim bir orta ve Alper Yener'in kafa vuruşu müthiş. iki sıfır öne geçti Tarsusgücü bu pozisyonda. Şunu Sertan kullanıyor. Uzun bir taç atışı Sertan'dan. Burak indirdi.
Hadi.
Emircan gol pozisyonu, penaltı.
Penaltı.
Evet, Erdoğan'ın yaptığı hareketi penaltı olarak değerlendirdi
Sarı kart hoca. Sarı kart hoca.
Halil İbrahim Basatan. Beco. Beco'nun vuruşu gol oldu.
Bravo Beco.
iki bir. Beco. Beco'nun pası Emircan. Burak kaleye şut, gol oldu. Sanıyorum Beco, evet, golü atan oyuncu.